Merhaba değerli izleyenler. Yaklaşan Berberler ve Kuaförler Odası Başkanlığı seçimi öncesinde başkan adaylarından Yalçın Bey ile beraberiz. Yalçın Bey, kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Kardeşler Erkek Kuaförü'nün sahibi Yalçın Kılıç. Dışarıdan eğitmenler getireceğim. Hatay, Antep, protez saçtı, permaydı. Meslektaşlarımızı daha iyi yerlere getirmeye çalışacağım. Mesleklerimizi duyurmaya çalışacağım. Meslektaşlarımla daha iyi yollarda yürüyeceğiz. Hep birbirimizle görüşeceğiz. Ondan sonra meslektaşlarımızın rahatsızlıklarında, rahatsızlıklarında veya dükkan açamadıklarında gene yanlarında olacağım. Dükkan açamayan ustalarımızın da yanlarında olacağım. Düğün ve cenaze günlerinde meslektaşlarımızın gene yanlarında hep birlikte olacağım. Toplantılar yapacağım, istişareler yapacağım. Herkesin derdini ayrı ayrı dinleyeceğim. Ne gerekiyorsa hepsi yapılacak. Meslek, mesleğimiz gereğince çok çok şeylerimiz var anlatılan ama bunları başa gelmeyince bir şey, bir şey yapamıyorsun. Başa geldiğimde herkesin ayrı ayrı dertlerini dinleyeceğim ve hepsine ayrı ayrı işlerini göreceğim. Yemek ve toplantılar yapılacak. Yemek ve toplantılarımızda hep birlikte olacağız. İstişareler yapılacak. Tarife paraları almayacağız.
Peki e, Yalçın Bey, yaklaşık dört ay kadar bir süre var. Uzun bir süre. E, bu süre zarfında ziyaretleriniz bulunuyor, esnaflarınızı ziyaret ediyorsunuz. E, berber ve kuaförlerin en büyük sıkıntıları neler size göre?
Berber ve sıkıntıları, çok sıkıntıları var Armağan Bey.
Hı.
Bayan kuaförlerimizin bir ayrı sıkıntıları var, erkek kuaförlerimizin bir ayrı sıkıntıları var. Bunlar ama biz başa gelmeyince inşa edemiyoruz. Çünkü başa gelince hepsinin Allah'ın izniyle hepsinin işlerini göreceğim. Hepsinin ayrı ayrı şikayetleri var. İlgilenilmiyor diyor, yapılmıyor diyor. Bunların ama başa geldiğimde hepsininle ilgileneceğim ve görevim boyunca ben bu adaylığı meslektaşlarıma bir at ve nam bırakarak o şekilde yapacağım.
Peki e, özellikle yaz sezonunda e, malumunuz her sektör olduğu gibi e, kuaförler ve berberler için de önemli bir sezon. E, bu e, sezon döneminde bazı sektörler de sizin e, işinize karışmaya başlıyor. Bu konularda herhangi bir işlem yapıp yapmayacağınız merak konusu.
Onlara da bir şeyler yapacağız Allah'ın izniyle ama başa gelmeyince şimdi bir şey diyemiyoruz ama herkes kendi mesleğini yapsın. E, mesleğini yapsın. Bizim meslektaşlarımızın işlerine de taş koymaz, konulmasın. Meslektaşlarımız çok şikayetçi o yönden. Onlara da bir şeyler yapılacak yani.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz burada?
Ben son olarak şunları söylemek istiyorum. Herkesin desteklerinizi, desteklerini bekliyorum. Ama başa geldikten sonra da bunlar lafta kalmayacak. Hepsi icraatta olacak.
Hı hı. Anlattığınız kadarıyla birlik beraberlik içerisinde istişareler.
Kardeşlik olacak, birlik beraber olacak. Herkes eşit bir şekilde olacak. Terazi hep aynı olacak. Ay, ayrım kayrım olmayacak. Terazi hep aynı yönde yürüyecek.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
Evet değerli izleyenler, yaklaşan Berberler ve Kuaförler Odası seçim öncesinde e, adaylardan Yalçın Kılıç e, konuğumuz oldu. Yalçın Bey buradan berber ve kuaförlere önemli bilgiler de verdi, müjdeler de verdi. Tarife ücretlerinin alınmayacağına ve birlik beraberlik içerisinde oda yönetiminin olacağı bütün e, berber ve kuaförlerin sıkıntılarına koşacağını dile getirdi. Bir başka haberde görüşmek ümidiyle hoşça kalın, esen kalın.
Son dakika haberlerini ilk sen duy. Şehrin korkusuz haber portalı aksaray son dakika nokta com.